Ya?
Bak o sarı kız. O da kara kız. Bu da fıstık. Bu da boncuk. Onlar çocuk diyeyim ben ona.
Severim.
Ben gözüm yürür ona. Kalmaz geride. Su içiyorlar.
Hı hı.
Yeşillik yiyorlar. Dal yiyorlar. Yani o yüzden çıkarmak zorundayım. Yemliyorum evladım, yemliyorum. Oğlak an veriyor. Ben veririm diyor.
Aylarında nasıl çıkartıyorsunuz? Hem hava soğuk hem ot yok.
Bunlara kederi çıkıyor zaten. Onlar süt gitti.
E peki sütü mütü satıyor musunuz?
Süt satmam daha.
Hı.
Ayın yirmi sekiz yirmi dokuz olabilir.
Diyorsun.
Mandalina satıyor.
Nasıl peki, iyi para veriyor mu?
Güzel veriyor.
Çocukken de çıkarıyor muydunuz çobanla aileniz?
Çobandım evet, çocukken de çobandım. Okuldan çıkınca başladıydım işte. Ortaokul kazandım, bize bir oğlan vardı.
Hı hı.
Hadi oğlan gitsin gelemedi, o da kazanamadı.
Sen gitmedin.
Ondan ben çobanım yani.
Kaç senedir çobanlık yapıyorsun?
Vallahi yavrum otuz sene geçti mi bilmem. <laughs> otuz sene geçti.
Kaç hayvanın var?
İşte dört tane keçi var, bir direk var.
Önceden koyun var demiştin.
Ya vardı kızım vardı. Yeni sattık daha koyunda işte. İki ay olmadı.
Büyüdü diye mi sattın yoksa para
İşte aklımız öyle buyurdu kızım. Aklımız öyle buyurdu kızım. Bakmak zorumuza gitti diye burada oturayım bunlara.
Hayvanların sütünü mü satıyorsun? Nasıl geçiniyorsunuz?
Satıyorduk kızım ama. Bu yıl da sütçü almayacakmış. elli okka sütün olsa yüz okka olsa alacakmış. beş okka on okka almayacakmış. üç okka da olsa veriyorduk biz.
Ha, artık fazla almak istiyor.
Hı hı.
Ya fazla nereden bulacaksın kızım olmayınca.
Tabii ya.
Onun, onun için de daha çok hayvana ihtiyaç var.
E, adamla yapılır kızım. Bir adam var yola yürüyemeyi bencil'e dikelemeyi. E, nasıl yapacağım? Satmıyor. Yık.
Ha, kendiniz yiyorsunuz.
Ye, yık peynir yapayım. Yoğurt yapayım. Dün yoğurt yaptım bir tencere.
Ah,
Yarın da peynir yapacağım. Peynir de tükeniyor kızım. Can isteği.
tabii canım.
Alışkınlık. He. Satın alamayın satın kızım. Gücüm yok.
Peki yem veriyor musunuz yoksa otlanıyor mu hayvanlar sadece?
Yalın avuç veriyor işte. <laughs> O kadar veriyor işte yine. Keçiye de veriyor. O kadar vermez olduk gari.
Neden?
Yine veriyor. E bitti kızım, alamayınca nasıl vereceğim?
Hayvan yemlerinin parası da biraz artmaya başladı.
Başladı ya. üç yüz elli lira bir çuval yem. Nasıl alacağım kızım? Sütüne yemi, yemine süt yaptıramam kızım. Sütüne yem yaptıramam. Yem çok pahalı. O zaman aldığı yeme yetmez.
Kışın nasıl, e, yani kışın otlar motlar da olmuyor. Kışın nasıl?
Kışın kuru saman.
Kuru samanla.
Ee, ne yapacağım?
Zaten süt de vermez kuru saman yiyen hayvan.
İşte az oluyor. Yarım yarım koyuyor dediğin gibi az oluyor. Olmuyor. Olmuyor.
Birkaç hayvan daha olsa daha rahat eder miydiniz?
İyi demek ama kızım alamam ki, gücüm yok. Alamam. Tabii üç, bir tane bakacaksın, beş tane bak. İşte bayağı ayakkabı bak, bak paran çıkar ama alamam ki, gücüm yok.
Peki önümüzdeki senelerde nasıl görüyorsun? Ne olur? Hayvanlara bakabilir misin? Hani
Bakarım kızım ya, bakalım. Bakacağım da ne yapacağım, bakmayayım da yapamaz onca da yapacak. Yapacak başka çare yok. Ben otur sabah otur. Hayırsız hayırsız öyle olur mu evde?
peki e, başka geçim kaynağınız var mı?
Yok. Sakat maaş alıyor adamına, ben de alayım o zaman. Şeylerine yetiyor, ışığına, ışığın dıcını hükümet karşılıyor işte. Suyun oluyor.
Karın doyurmaya da keçilerin sütü.
He, ne yapacağım?
Bahçeniz var mı abla?
Bahçe var. Var, yiyecek kadarcık yapıyorduk. Geçen sene o da hiç olmadı. Hiç olmadı. Geç diktik. Hiç olmadı da geçen sene.
Neden olmadı abla?
Geç diktik kızım.
Ha,
Geç diktik ondan.
Neden geç diktiniz?
geçmedi.
Sürülmeyi diye çocuk boşalamadı. Süremedi ondan.
Çünkü onun sürülmesi ayrı bir dert. Ekindikten sonra bakması, gübresi.
Gübre ne? Gübre kalede duyuyor kadını. Gübreyi nerede bulacaksın alacaksın?
Toprağın kendi verimiyle.
Tabii. Tabii. Hı.